Dayı. Nereye gidiyoruz? Tevfik?
Ezel! Dayıyı bulabildin mi?
Evet. Ne oldu?
Bu kargaşa da şey aklıma geldi. Azat. Onu unutmayalım. Azad'ı koruyan biri yok değil mi?
Tevfik. Azad'ı korumaya gideyim mi diyor. Tevfik. Taksim Talimhane'de. Otel.
Tamam.
Ha bir saniye.
Tefo. İyi akıl ettin yeğen. İyi akıl ettin. Bana bak. Sana bir şey bıraktım ben. Benim yazıhanede, çekmecede. Senin için. Sağ ol Tefo. Benim gibi ihtiyara güzel bir dostluk ettin. Sağ olasın. Hadi eyvallah.
Tamam. Tamam.
Ama inatçısın be ya. Ne inatçısın. Kenan'ı gördün işte değil mi? Ha? Bizim kaç senede yaptığımızı bir çırpıda aldı elimizden yeğen.
Bulacağız bir yolunu. Bir yolunu bulacağız dayı.
Ben buldum yeğen. Ben buldum. Adam beni istiyor değil mi? Beni istiyor. Alsın be. Alsın. Yoruldum artık ben de. Yoruldum. Çok yoruldum hem de.
Bana yaslan dayı. Dinlen. Bir soluklan.
Ezel. Kim saldıysa bizi bu dünyaya, kim izin verdiyse şu yaptığımız şeyler için şimdi geri istiyor ya. Geri istiyor. Verdiğini tepe tepe kullandık yeğen ha. Artık onları geri vermek gerek.
Dayı bu işin felsefesini sen benden daha iyi biliyorsun. Ben bir tek şey biliyorum. Sen her nereye gidiyorsan ben de seninle gidiyorum. Nereye gidiyoruz?
Kenan'a gidiyoruz yeğen. Kenan'a. Büyük müyük ama onu bu işe ben soktum. Çıkarmasını da ben bilirim.
Ha şöyle be dayı. Ha şöyle be dayı.
Neredesin be Tefon? Ali abi! Ali abi!
Ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum?
Tefo. Tefo sen kızı hastaneye yetiştir oğlum. Ben Azad'a gidiyorum. Tefo. Tevfik. Sen doğru olanı yaptın kardeşim. Şimdi sıra bende.
Ne oldu? Ne oldu Ali abi? Nereye gidiyoruz?
Kızım.
Tevfik. Tevfik.
Şebnem. Şebnem söylemedin, ne olacak bize? Ha?
Tevfik çok üşüyorum.
Soğuk burası, soğuk, açtım bak şeyi. Tamam. Tamam Şebnem söyle, ne olacak bize?
Tevfik.
Uyuma kız. Uyuma. Uyuma bak bak. Bak Şebnem bak, dayı ne verdi bana bak. Bak dayı bana kitabını verdi Şebnem. Dayı bana kitabını verdi. Bu ne demek biliyor musun? Dayı beni azat edecek demek Şebnem. Dayı beni azat edecek demek.
Sen benim nasıl biri olduğumu merak ediyordun değil mi çocuk? Nasıl biri olduğumu ilk ne zaman gördün, hatırladın mı? İşte seni o gün götürdüğüm yerde buluşalım. Nasıl biri olduğumu bir de şimdi gör.
40 yıl olmuştur buraya gelmeyeli. Özledim diyeceğim ama hiç özlememişim. Ne harika değil mi? Medeniyet bu işte. Ne güzel oturuyoruz karşılıklı.
Ama sonunu hazırlıyorsunuz birbirinizin. Öldürmek istiyorsunuz birbirinizi. Kendiniz yapamıyorsunuz sadece. Dayı sana bir şey yapsa, sevdiği herkese sonra ne olacağını biliyor.
Sen dayıyı kendin öldürsen intikamın tadı çıkmaz. Medeniyete bak.
Hey Ramiz abi. Reddedemeyeceğim bir teklif mi yapmaya geldin bana?
Öyle. Ama önce bir hikaye anlatmak istiyorum Ezel'e. Buranın hikayesini.
Aa ne güzel. Bayılırım hikayelere.
Sen başla o zaman.
Hay hay. Burası Jilet Ahmet diye bir adamındı zamanında. Arkadaş jilet gibi giyinir. İtalyan ayakkabılar, bir yantinli saçlar, artistin önde gideni. Ramiz abinin de hemşerisi. Aldı onu yanına ama...
Desturu yoktu adamın, desturu yoktu. Yolu yordamı bilmezdi. Ondan alır buna verir, bundan alır ona verir. Siyaha beyaz der, beyaza siyah. Yanlış yapardı.
Ama en büyük yanlışı bu arkadaşın Ramiz Karaeski'nin önünde durması.
Ben öyle hatırlamıyorum.
Sen git.
Çok yağmur yağıyor ıslanırım.
Çocuk dinle beni. Güldük eğlendik hepsi tamam bunların ama sen şimdi git.
Ne konuşuyorlar içeride?
Bize ne ceza vereceklerini.
Deme ya.
Sen şimdi git.
Ne yapacaklar? Bizi öldürecek halleri yok ya.
Ha, geldi benim serseri. Sait abim seni bizle görmüş. Geldi bana sordu. Bu it senle mi çalışıyor diye. Ben de evet dedim. Bu it benle çalışıyor.
O zaman tabii bir küçük kuşku düştü içimize.
Sait abim Nermin'in odasında yakalamış sizi. Yanında bu bücürle. Ona iyi bir masal anlatmışsınız.
Masalı şu çocuk anlattı. İyi de anlattı.
Sonra bir de ben soruşturayım dedim. Şu <laughs> adı Kenan. Bir zamandır seninle takılıyormuş. Onu tanıyanlar yaramaz dedi. Sonra bir de benim adımı kullanıp abime ait olana göz koymuş. Sen de onun aklına uymuşsun.
Ne diyeceksin?
Ne diyecek? Hiçbir şey.
Ne diyeceksin?
Abimin dediği gibidir.
Yani bu çocuğun bir suçu yok diyorsun.
Evet abi.
Şehre yeninmiş abi. Aklı karışık. Gözü dönmüş. Tek suçu salak olmak.
Ne ceza vereceksin?
Sen ne uygun görürsün?
Bana bir daha lafımı tekrar ettirme. Ne ceza vereceksin?
Sadakat ne demek onu öğreteceğim. Ramiz, sen kal. Bakalım oyun oynamayı öğrenmiş misin? Otur. Aramıza hoş geldin Ramiz. Dağıt bakalım.
Bir şey mi oldu Ramiz?
Yok abi, kağıt gelmedi.
Sende iş var Ramiz. Sende iş var. Bu masaya hayratlının karşısına oturmak kolay değildir. Kıymetini bil bunu.
Bu da benim son sözümdür arkadaşlar.
Helal abime ya.
Hadi bakalım. Eyvallah. Bir uğra bana. Hı?
Biz aslını biliyoruz Ramiz. Ama Emir.
Ramiz abi. Beni niye bıraktın ya?
Hayatını kurtarmak için.
Ben de çocuğum o zaman. İnandım.
Bırakmasam ikimizi de harcarlardı orada.
Dayı, niye anlattın bu hikayeyi bana?
Azat'la Selma'ya dokunmayacaksın.
Hay hay.
Torunumu bırakacaksın, nereye isterse gidecek.
Denerim.
Kandırdın beni dayı.
Yeni mi anladım?
Ezel'e dokunmayacaksın.
Dayı!
O benim son oğlum. O hayatta kalacak.
Peki.
Dayı, sen vazgeçmezsin. Sen pes etmezsin. Sen değilsin bu adam dayı.
Değilim yeğen. Bu seferlik Ramiz Karaeski değilim. Ben kendi torunumla savaşacak adam değilim. Hoşça kal yeğen. Sen hayatı kaçırma istedim. Ben son kabadayının son trenini. Hadi eyvallah.
Dayı! Dayı!